Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah bizler iyiyiz. Kameranın arkasında İbo var.
Önünde de sen.
Evet, ben de karşınızdayım. İbo bugün <laughs> doğayı çekecek, değil mi İbo?
Dinliyorum ben. Yok, şurada bir şeyler vardı, güzel olmadı.
Hmm.
Elma var ama yaklaştırdığım zaman bozuk çekiyor.
Öyle mi?
Aynen, evet.
Elmaları mı gösteriyordu?
Aynen.
Evet, sen elmaları gösteriyorsun ama benim konsantrem gitti.
Bir bozukluk var o ama sana söyleyeyim, bulantılandı.
Öyle mi?
Bir iki saniye bir şey olmaz. Evet.
Aynen. Her neyse arkadaşlar, bizler dışarı çıktık. İbo ile böyle oturuyoruz. Ee, üç saat oluyor değil mi İbo?
Vallahi saate bakmadım. Bir iki saat oturduk yani.
Fazla.
Aynen.
Yemeğimizi yedik ama öğlen saatleriydi arkadaşlar. Direkt dışarı çıktık. Çıktığımızda hava çok güzeldi ve şu an yağmur yağıyor.
Yere bakın. Evet. Biz kuru bir tarafı tuttuk ama.
Evet, diğer masaya bayağı bir yağmur yağıyor. Burada ağaç olduğu için ağaç bize şemsiye görevini görüyor.
Ağacın altında durduk. Evet.
Aynen öyle arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah bizler iyiyiz. Dediğim gibi dışarı çıktık. Hem temiz havayı değerlendirelim, hem birazcık İbo'yla dolaştık, gezdik. Yani o kadar çok değil de aynen parkın içinde dolaşıyoruz, oturuyoruz, muhabbet ediyoruz, dertleşiyoruz.
Birazcık yürüyüş yaptık.
Böyle. Şimdi arkadaşlar bu videoyu yapmamın sebebi nedir biliyor musunuz? Esasında sizlere teşekkür etmem. Birazcık geç kaldım biliyorum ama bu videom size teşekkür videosu. İbo'yla benim teşekkür videom.
Evet.
Neden teşekkür videom? Biliyorsunuz ki İlknur kızım ve Hüseyin oğlum. Kızım yoğun bakım hemşiresi oldu. Üç buçuk sene süren mesleği bitti. E, mesleğini eline aldı.
Şükür.
Yoğun bakım hemşiresi oldu. Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Oğlum da Hüseyin de araba tamircisi. Bu başka bir ismi var onun. Ne deniyor Almanca'da? Auto.
Ee, nein, nein, Kfz Mechatroniker diyorlar.
Hı, o
Ben Kfz Mechanik, o Mechatronik, o biraz elektrik üzeri daha çok olduğu için.
öyle mi?
Ben tamirci, o elektrikçi bakımından.
Tamam. Ee, oğlum da mesleğini aldı arkadaşlar ve sizlerle paylaştım. Sizlerden çok güzel yorumlar, dualar geldi. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Veya bazı takipçilerimin kızları, evlatları söyleyeyim.
Allah razı olsun hepsinden. Evlatları,
Onlar da hemşirelik veya doktorluk okuyanlar var, avukat olmak isteyenler var.
tıp,
Meslek çeşitleri var ve bana burada yazdılar, dediler ki ne Emine bizler için de dua edin, bizim çocuklarımız da inşallah kazanır ve emekleri boşa gitmez diye.
İnşallah.
Arkadaşlar ben her videomda söylüyorum. Rabbim evlatlarımızı iyi insanlarla, doğru insanlarla karşılaştırsın. Rabbim yolundan ayırmasın ve okuyan çocuklarımıza da Rabbim zihin açıklığı versin.
Amin. Amin.
Emekleri boşa çıkmasın, gitmesin. Emeğinin karşılığını inşallah alsınlar. Neden?
Bizi de gururlandırsınlar. Yani bir Türk olarak bir doktora, bir avukata, bir yere gittiğimiz zaman soyadımızı olsun, ismimizi olsun ya da onları gördüğümüz zaman cidden bir gurur verici bir şey.
Aynen. Evet.
Her zaman da o öyle anneden babadan Allah razı olsun derim ben.
Evet, zaten bu öbür diğer videomda hani çocuklarım meslek sahibi oldu dediğim videoda İbo'yla bana hani İlknur'u tebrik ettiniz, evet Hüseyin'i, ama onun yanında bir anne baba olarak İbo'yu ve beni de tebrik ettiniz. Bir anne baba olarak sizleri de tebrik ediyorum kardeşlerim diye.
Sağ olsunlar. Allah razı olsun.
Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tadı inşallah Rabbim sizlere de yaşatsın, tattırsın. Ama e, sınavları geçemeyen kardeşlerimize de bir olmadıysa ikinci sınav olabilir arkadaşlar. Hiç üzülmeyin, yeter ki okuma hevesinizi bitirmeyin.
İstek olsun. İstek olsun. Gönülden gelsin.
İs- Aynen. Yeter ki içinizden gelsin ve devamlı okuyun. Ee, Rabbim arttırsın.
Amin. Anne babası duası olduktan sonra da büyüklerin yolları açık olur Allah'ın izniyle.
Bir amin. Amin.
Tüm okuyanların, okumak isteyenlerin.
Amin.
Yani büyüklerin duasını aldıktan sonra Allah'ın izniyle her şey yoluna girer.
Yollar açıktır inşallah. Zaten biz çocuklarımızı işe okula gönderirken şahsen ben öyleyim. Tüm anneler öyledir. Oğlum yolunuz açık olsun. Rabbim zihin açıklığı versin. Rabbim kolaylık versin.
Amin.
Böyle dualar edip Allah'a emanet edip gönderiyoruz arkadaşlar. Zaten en büyük şey de nedir? Anne baba duasıdır. Onların sayesinde ayaktayız. Keza bizler de öyle. Anne babası, anne baba duası almış kişileriz. İbo konsantremi bozuyorsun.
Şişeye bakıyorum. Bu şişe oturduğumuzdan beri var kimin diye.
Evet, <laughs> o, o bizim komşumuz.
Bir de şu ortama bakıyorum. Ne güzel yağmur yağıyor, ıslanıyor her yeri.
Evet, aynen.
Aynen.
Böyle arkadaşlar birkaç yorumdan bahsetmek istiyorum. Evet, mutluluğumuzu paylaştık ve bu yorumlarda şey denildi. Emine, yani tam ezber olarak bilmiyorum ama özet olarak sizinle paylaşayım. Emineciğim seni tebrik ediyorum. İlknur Hüseyin'i tebrik ediyorum. Böyle gurbette, yaban ellerde evlatlarımız e, e, meslek sahibi olduktan sonra, mesleklerin eline aldıktan sonra veya böyle Türkleri Meslek sahibini, yani iş başında gördüğüm zaman gururlanıyorum ve senin sen anlatırken, yani benim o videomda ağlayarak izlemiş. Demiş ki işte çok mutlu oldum. Böyle Türklerin sayısı artsın, çok güzel bir şey. Avukatımız olsun, polisimiz olsun, hastanelerde doktorlarımız olsun, hemşirelerimiz, sağlıkçılarımız, her şey arkadaşlar. Bütün işleri kapsıyor bu. Böyle Türkleri gördüğümüz zaman biz Türkler, Müslümanlar evlatlarımızla, o çocuklarla cidden gurur duyuyoruz.
Gurur diyoruz.
Ben de ağlıyorum sizler gibi. Ben biliyorsunuz benim yaşantımı. Ben de gurbet eldeyim ve çok hastanelerde yattım, hastanelere gittim, geldim. Orada bir odamda, istasyonumda Türk hemşire gördüğüm zaman, yemek dağıtan, servis eden Türk servisçi gördüğüm zaman, Türk doktoru gördüğüm zaman cidden hem ağlıyordum.
Doktor Ergün.
Evet, benim ameliyat doktorum.
Aynen, nakil doktoru Türktü. Doktor Ergün.
Evet. Ve onları öyle gördüğüm zaman cidden ağlıyorum. Doktorlarımıza minnettarız. Çünkü onlar sayesinde, tabii başta Allah, doktorlarımız vesile oluyor. Ama cidden ben de ağlıyorum, gururdan ağlıyorum, sevinçten ağlıyorum. Rabbim sayılarını arttırsın.
Amin.
Çok güzel bir duygu. O evlatlarımızın cidden yetiştiren annelerin, babaların da buradan ellerinden öpüyorum.
Allah razı olsun. Amin.
Rabbim daim etsin mesleklerini ve bir yorumda da dedi ki ne İlknur veya Hüseyin oğlumuz mesleğini aldı, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah layığıyla yerine getirirler. Evet, bu da çok önemli arkadaşlar.
İnşallah.
Hani bir hemşire olarak hastaya iyi davranmaları, net olmaları, e, konuşmalarıyla onlara destek vermeleri, hastalara moral vermeleri çok önemli.
Motive etmeleri, motive etmeleri aynen.
Cidden çok önemli.
Yani sadece ismi taşıma değil, göreviyle beraber diyelim. İnşallah görevini yerine getirir, görevini iyi yaparlar.
Yerine getirir. Çünkü şu, şu gülücük çok önemli arkadaşlar. Bir hasta için söyleyeyim.
Bir rahatsız olan evet.
Evet, cidden çok önemli. Bir hemşire olsun, doktor olsun yanınıza sırıtarak geldi mi cidden karşı taraf aynen mutlu oluyor.
Yani o motive o karşı aynen.
Da, yani çok farklı oluyor ya. Karşı taraf sempati ise eğer cidden o hastaya yansıyor.
Mesela doğru, ben ne günü bilmiyorum, alışverişe gittim işte o gün tek başıma. Bir tane ablayla abiyi gördüm. O da bizi bir iki kere görmüş zaten, alışverişte konuştuk.
Ben yoktum senin yanında o gün.
Sen yoktun aynen. Hatta beni görünce tanıyamadım dedim. Kusura bakma ilk önce. Sonradan baktıktan sonra tanıdım bir yerden dedim, hatırladım. Hatta o da diyor e, torunu mu ne herhalde okuyormuş bir üniversitede.
Ha.
Senin kızı falan görünce olan diyor, ben de diyor bir gururlandım, ağladım diyor Emine ile beraber.
Ay ne kadar güzel. Ne mutlu.
Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar hepsinde.
Sevinç gözyaşları biliyor musun bunlar? Başka bir şey değil.
Allah razı olsun. Dediğim gibi okuyan çocuklarımızın da Rabbim sayılarını arttırsın inşallah.
Amin.
Güzel, gurur verici bir şey. Bizler de gurur duyduk arkadaşlar. Kızımla, oğlumla cidden bizler de gurur duyduk.
Ana dondurmacı geldi. Tan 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 tan.
Ismarlayacak mısın bana bir dondurma?
Ismarlayayım. Tamam olur.
Yok ya, inan istemiyorum. Cidden istemiyorum.
Niye yağmur yağdı, üşüdün mü birden?
Bilmiyorum. Canım istemiyor.
Okey.
Böyle arkadaşlar, başka ne diyeyim? Bu videoyu böyle yapayım dedim, sizlere göndereyim. Çünkü cidden çok güzel yorumlar geliyor. Videom da sizlerin sayesinde güzel izlendi. Yani o yüzden teşekkür etmek istedim. Bu videoyu böyle sizinle paylaşmak istedim. Buradan tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum.
Hepsinden Allah razı olsun.
Evet, e, bir yorumlarda da şey geldi arkadaşlar. Hep söylemek istiyorum. İşte bizler de Emine hastanelerde yattık. Hemşireler olsun, doktorlar olsun. Biz onların sayesinde ayaktayız. Onlar tabii başta Allah arkadaşlar. Yanlış konuşma, yanlış anlaşılma olmasın.
Vekil olan da doktorla hemşireler.
Evet, bizi aya hani bizim her isteğimizi yapanlar hemşireler ve doktorlar. Araba tamirciliğini Hüseyin'i fazla konu alamadım. O biraz İbo'nun hani erkek işine girdiği için.
E, tamam da şimdi e, tamirci de lazım canım. Doktor yoksa hastaneye nasıl gidecek? Uzak yerde çalıştığını düşün. Arabası, ambulansı.
Veya ambulans, aynen.
Aynen, araba tamircisi de lazım.
Yani Hüseyin'in mesleği de öyle küçük bir şey değil.
Ya şimdi e, böyle söyleyeyim. İlknur,
Devam eden bir iş yani.
İlknur'un tamam tamircinin de sorumluluğu büyük de insan, e, doktor yani tıpta çalışanların insan üzerinde daha çok bir sorumluluğu var.
Aynen.
Yani bir yanlış damardan ya da bir gram fazla iğne vurdun, bir gram eksik vurdun ilacı ya da bilmem ne, sorumluluğu daha çok.
Tabii. İlaç yanlıştı, aynen.
Tamam, araba tamircisi de öyle. Arabanın tekerlerini tam sıkmadın. Düşün, aileyle yola çıkıyorsun, izine gidiyorsun, Allah korusun.
Allah korusun.
Yani ikisinin de sorumluluğu da yani e, direkt insanla uğraşanın sorumluluğu benim gözümde daha çok.
Ama ikisi de aynı senin dediğin gibi. Bu arabada da bir kabloyu yanlış bağlasa, frenlerini gevşek taksa mesela.
Ya kabul yeri geldi mi ne diyoruz? Mal alınır diyoruz. Ama bir aynen düşün parmağını yanlışlıkla gitti ya da e, ne bileyim mesela sana ben böyle bir şey anlatayım.
Ama can alınamıyor.
E, adam Allah yardımcısı olsun e, bacağı kesilecek.
Allah korusun.
Doktor geliyor ki ne? Diyor ki size bir iyi haberim var, bir kötü haberim var.
Hmm.
E peki söyle diyor. İlk önce diyor kötü haberi söyle diyor dok şimdi hasta.
Evet.
Doktor diyor ki ne kötü haberimiz diyor yanlış bacağınızı kestik.
Al işte.
Adam şöyle bir üzüldü. Peki diyor iyi haber ne diyor? İyi haberse diyor hasta bacağınız iyileşiyor.
<laughs> Ya bu şak bir şakaydı da yani yani aynen yani düşün bir iğne aynen yani aynen e, yani bir, bir yerini cimcikliyorsun da acıyor.
Aa. Ha, şey, fıkra gibi bir şey. Fıkra da değil de.
Yani insan biraz daha şey yani paha biçilmez bir şey. Ama araba, mal, mülk yerine gelir ama bir insanın sağlığı gelmiyor işte. Yani o yüzden daha bir e, kutsal mı deniliyor bilmiyorum.
Tabii ki.
Kutsal bana biraz yabancı geliyor bu laf.
Kutsal.
Yani yani kutsal bilmiyorum.
Kutsal meslek deniliyor bu.
Sanki bizim yanlış mı konuşuyorum?
Aykırı gibi değil mi?
Aynen yok aykırı değil. Bizim dinimizde kutsal var mı bilmiyorum.
Kutsal topraklar diyoruz ya.
Doğrudur işte bilmiyorum. Yanlış da konuşmak istemiyorum.
Aynen. İlknur'un mesleğine kutsal deniliyor.
Doğru doğru. Yani sorumlulu bir meslek.
Büyük, sorumluluğu büyük bir meslek.
Aynen çünkü insanın üzerinde her şey.
Evet.
O yönden sorumluluğu daha büyük.
Bir de yoğun bakım.
Yani yoğun bakımda çalışacak.
Bence daha
O da var. Yoğun bakımda zaten e, nöroloji bölümü yani beyin aynen oradan girdi.
sınavını oradan girdi.
E, beyin bölümünde çalışacak kızım e, yoğun bakımında.
Hı hı.
Yani beyin ameliyatı geçirenler ya da e, Schlaganfall ne oluyor Türkçe bilmiyorum yani. E, yok yok e, felç çanı falan oluyorlar ne diyorlarsa.
Kalp krizi mi? Felç.
Yani hepsi yani o, o hastalarla uğraşacak yani.
Beyin felci mi? Beyin felci.
Hani zor bir şey. Kolay değil.
Evet. Rabbim yardımcıları olsun. Yolları açık olsun.
Tüm okuyanların
Sağlıkçılarımızı Rabbim başımızdan eksik etmesin.
yani e, Rabbim onlara o ellerini ne düşürsün ne de eksik etsin öyle diyelim.
Zaten öyle bir söz var ya, hastane, Rabbim hastanelerini eksik etsin ne de oralara düşürsün.
Amin. Yani o yönde.
Rabbim orada kalanlara da yardım etsin. Tüm çalışanlara da Rabbim kolaylık versin. Rabbim işlerini hafifletsin. Sabır versin arkadaşlar.
Yani yani şimdi böyle söyleyeyim, dışarıdan da her meslek kolay gözüküyor.
Hani
Ya da meslek demeyeyim. Her iş kolay gözüküyor. Yani adam şuradan alıp şuraya koyuyor diyorsun şu e, kitap olsun bir şey olsun. Ama dışarıdan gözüktüğü gibi değil, her bir işin zorluğu var.
bir zorluğu var. Ee, bir de şunu eklemek istiyorum. Bilmiyorum kaç dakika oldu bu?
on beş.
Tamam. Şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Burada e, gurbette, Almanya'da, yurt dışında hemşirelik Türkiye'ye bakarak çok farklı. Türkiye'de refakatçi alıyor bir hasta yanına.
Evet.
Hemşire sadece ilaçlarını veriyor ve gidiyor.
Yani
Ama burada öyle değil arkadaşlar. Burada refakatçi yok. Her şeyi hemşireler yapıyor.
aminna.
Yemesi, içmesi, saçının taranması, yeri geliyor pempasının değişimi, banyosu, bakımı, ayak, el tırnak temizi,
Temizliği her şeye ait, evet. Diş fırçalama. Yani her şey.
diğer temizlikler, her şey arkadaşlar. Yeme, içme, her şey e, hemşireye ait. Onun yanında ek olarak ilaçlar, damar yolu açma, serum bağlama.
Orada onu Türkiye'de de yapıyorlar da yani orada bir refakatçi var. Yani e, yemeğini yedirme, e, bilmem ne, onları amine Türkiye'de e, belki yanlış, orada hemşirelerin kalbini de kırmak istemiyorum. Kendimiz yaşadık. Annem benim yoğun bakımda olsun yattı rahmetli veya yeğenlerim veya sen, hepimiz gördük, yaşadık. Yani yanlış konuşup oradakilerin kalbini kırmak istemiyoruz ama bu bir gerçek.
Evet.
Bu bir gerçek. Hatta hastane, tamam burada da e, pandemi döneminden hastaya ziyaretçi alınmıyor ama Türkiye bir ayrı bir şey. Ta kapıdan tersleniyorsun ve dışarı atılıyorsun.
Evet.
Bu doğru bir şey. Yani kendim yaşadığım için diyorum. Kendim gördüğüm için diyorum.
Yine de Allah yardımcıları olsun.
Amin.
Onu eklemek istedim. Yani burada hemşireler hem refakatçi, hem hemşire, hem de doktor. Yani burada damar yolunu, serumu falan da hep hemşireler takıyor.
Yani. E onları da Türkiye'de yapıyorlar hemşireler. Canım damar yolu ilaç falan veriyorlar tabii tabii.
Öyle mi? Bilmiyorum. Ben Türkiye'de hastanede hiç yatmadım.
Yani
Rabbim yatırmasın da inşallah.
amin.
E, bilmiyorum onu. Ama refakatçi alıyorlar Türkiye'de.
Amin.
Onu demek istiyorum. Böyle arkadaşlar, işte bunu sizinle paylaşmak istedim. Bir de İlknur'a bir mesaj geldi. İlknur'a helal olsun. Korona döneminde mesleğini yaptı diye. Evet arkadaşlar, korona döneminde hem okudu hem çalıştı. Hastanede birçok cenazeler gördü. Ee, cenazeleri bağladılar, yıkadılar. O işleri de onlar yapıyor.
Amin. Doğru.
Direkt hani rahmetli demeyeyim de öldükleri zaman işte çene bağlamı vesaire, kefenleme, yıkama, temizleme.
Kefenleme değil de e, belirli şeyleri yapıyorlar.
Evet, onu da onlar yaptı o korona döneminde.
O, gerisini o kadar tam bilmiyoruz. İlknur anlattığını bilmiyorum da yani çenelerini falan açık olmasın diye bilmem ne onları yapıyorlar da gerisini bilmiyoruz. Kefenleme falan yok. Onları bir şey ya- diyemem.
Öyle mi? Bir de şey, aynen korona döneminde işte o maskeleri takmak, iki üç maske peş peşe takıp üst üste, üstleri korumalı falan vesaire, bilirsiniz yani.
Kefenleme yok. Aynen. Maskeyle gezme. O sıcaklarda.
Öyle yani o dönemlerde kazandı. Rabbim çocuklarımızın yolunu açık etsin. Ben çok uzattım arkadaşlar. Kusura bakmayın. İnşallah buraya kadar izlemişsinizdir. Buradan sizlere sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyoruz.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah başka bir muhabbet videomuzda, sohbet videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Allah ben ıslandım, yerler ıslandı.
Bayağı yağmur hızlandı ama.